Kıymetli kardeşlerim, bugün şu ana kadar kaydı yapılan 430 evladımızın sünnet programını yapıyoruz. İnşallah bu sünnetin tamamlanacağı bir hafta 10 günlük zaman dilimi içerisinde her yıl olduğu gibi yine 500 rakamına dayanacaktır. Geçtiğimiz 3 yıl içerisinde 2009 yılında 300 evladımızı, 2010 yılında 400 evladımızı, 2011 yılında ise 500 evladımızın sünnet programlarını yaptık. Bu Çorum Belediyesi'nde 15 yıldır yaşatılan ama İslam milletinde, Türk milletinde binlerce yıldan beri yaşatılan bir gelenek. Ne mutlu bize ki Allah'a hamd ediyoruz ki böyle güzel bir geleneğin yaşatılmasına, böyle bir emri ilahinin yerine getirilmesinde bizleri hizmetkar kıldı. Belediyeler sadece yol yapan, park yapan ya da su akıtmakla görevli kurumlar gibi algılanıyor. Halbuki doğrusu böyle değildir. Belediyecilik iki ayaklı bir iştir. Bunlardan birisi elbette yolları yapmak, parkları yapmaktır. Ama bir onun kadar daha önemli olanı sosyal belediyecilik ayağıdır. Bunun Türkiye'deki mimarı sevgili Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Sosyal belediyeciliğin ne olduğunu, nasıl yapılması gerektiğini 1994'te suları akmayan, yolları yürülmeyen, adeta sokakları çöp yığını haline gelmiş İstanbul'da görevi devraldıktan bir süre sonra en güzel örnekleriyle ortaya koydu. Ve oradaki güzel çalışmalarıyla da sizler ona Türkiye'nin hizmetkarlığını, Türkiye'nin başbakanlığını emanet ettiniz. Biz de ondan aldığımız ilhamla, ondan öğrendiğimiz belediyecilikle güzel hizmetler vermeye, sizlere güzel örnekler sunmaya gayret ediyoruz. Her asker ailemize aylık 220 TL ödeme yapıyoruz. Türkiye'de bu ödemeyi bu büyüklükte yapan ender belediyelerden birisiyiz. Biz şöyle inanıyoruz. Söz konusu vatan ise gerisi teferruattır.
Şimdi sizlere bu program vesilesiyle bir müjde vermek istiyorum. 7-8 aydır çalışmalarını yürüttüğümüz bir merkezimizin hazırlıklarının sonuna geldik. Geçen yılki konuşmamda özellikle hanım kardeşlerime bir şeyi hatırlatmıştım. O zaman Çorum Belediyesi Kadın Kültür Sanat Merkezi'nin açılışı yeni yapılmıştı. Lütfen oradan istifade edin. Mutlaka faydalanacağınız bir şeyler vardır. Oraya uğrayın demiştim. Teşekkür ediyorum. Orayı şenlendirdiniz. Eviniz gibi yaptınız. Biz de sizden aldığımız güçle, sizden aldığımız desteklerle orada güzel bir çalışmayı başlattık. Aileyle ilgili bir çalışma başlattık. Ve o çalışmamız AK Parti Genel Merkezi tarafından yapılan bir yarışmada Türkiye'nin en güzel 3. projesi seçildi. Ve ödülümüzü Sayın Başbakanımızın elinden sizler adına, Çorum adına aldık, buraya getirdik. Şimdi başka bir müjdeyi vermek istiyorum. İnşallah birkaç gün içerisinde fiilen açılışını yapmış olacağız. Resmi açılışını belki daha sonraya bırakacağız. O da şudur. Gerek ilkokul, gerek ortaokul, gerekse lisede eğitim görecek olan gençlerimizin, evlatlarımızın devam edeceği, onlara bir nevi dershane katkısı sağlayacağımız, bunun yanında konferans salonuyla, sinema salonuyla, bilgisayar odalarıyla, akıllı tahtalarıyla şimdiye kadar hiç düşünülmemiş bir hizmeti Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi, Gençlik Merkezi adıyla hizmetinize hazırladık. Bu senenin müjdesi de sizlere bu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Çorum Belediyesi'ni Türkiye'nin günü geçmiş borcu olmayan, sorunlu borcu olmayan 4 belediyesinden birisi haline getirdik. Ve şimdi sağladığımız kaynaklarla da büyük yatırımlarımıza girişiyoruz. Bakın, her sene 20 tane semt parkı yapıyoruz. Şu anda 40'ını tamamladık. Bu yıl ve önümüzdeki sene inşallah 40 tane daha yapıp 80 tane semt parkı sizlere hediye etmiş olacağız. Bununla beraber her mahallemize bir park sözümüz vardı. Ulukavak Mahallesi'ni bitirdik. Gülabi Bey Mahallesi'ni bitirdik. Mimar Sinan'da Bosna Parkı bitmek üzere. Bu sene inşallah Bahçelievler'e başlıyoruz. Orayı da bitireceğiz. Bununla beraber Kent Park projemizin de 157 dönümlük projemizin de sonuna geldik. Kaynağı hazır. İnşallah oraya da başlayacağız ve dönem sonuna kadar bitirerek sizlere teslim edeceğiz. Devane'de 440 konutumuzun ihalesini yaptık. Şantiyesi kuruldu. Bugün yarın inşallah oranın temelini atacağız. Hemen yanı başında 220 konutluk yerin de anlaşmalarını yaptık. Oranın da en kısa sürede ihalesini tamamlayarak inşasına başlayacağız. Yıllardan beri kültür sitesi olarak bildiğimiz şehrin bağrında adeta hançer gibi duran kültür sitesinin devrini belediyemize gerçekleştirdik. Burada sizlerin huzurunda bizlere süreç içerisinde destek veren Sayın Valimize, Sayın Milletvekillerimize, İl Genel Meclisi Başkanımıza, AK Parti İl ve Merkez İlçe Başkanıma sizlerin huzurunda yürekten teşekkür ediyorum. Terminalimizin, yeni terminalimizin ihale dosyasını bitirmek üzereyiz. Birkaç hafta içinde ihalesini inşallah yapacağız. Aynı şekilde nikah sarayımızı, Çorum'a yeni bir nikah sarayı inşa edeceğiz. Birkaç hafta içerisinde projesi tamamlanacak ve ihaleye çıkıyoruz. Meydan Camisi'nin önünde bir imar düzenlemesi ve Çepni Mahallesi'nin mahalle parkını inşallah oraya inşa edeceğiz. Hep ifade ettiğim Buhara Kültür Spor Sanat Merkezimizin de şu anda ihale dosyası aynı şekilde hazırlanıyor. İnşallah onu da Temmuz ortalarında ihale edeceğiz. Bunların kimini bir yılda, kimini 1,5 yılda ama hemen hemen tamamını görev süremizin sonuna yaklaştığımızda inşallah bitirmiş ve seçim öncesinde size verdiğimiz tüm sözlerimizi de yerine getirmiş, emanete hakkıyla sahip çıkılmış bir dönem olarak inşallah sizlere tekrar tevdi edeceğiz.
Belediyemiz sadece bizim inancımızın, kültürümüzün gereğini yerine getirmekle kalmıyor. Aynı zamanda toplu bir coşku yaşamamıza, toplu bir heyecan yaşamamıza da vesile oluyor. Bundan dolayı belediyemize, belediye başkanımızın şahsında tüm belediye çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten AK Partili belediyeler ve tabii Çorum Belediyesi göz kamaştıran hizmetler yapıyorlar. Sayın Başkan az önce konuşmasında onu bitirdik, bunu bitirdik diye birçok bitirilmiş iş sıraladı. Parklar, yollar, kaldırımlar var içerisinde. Tabii belediye başkanı bu işleri bitirdi ama iş bitti, sorunlar bitti diye sevinmeyeceğiz. Hayat dinamik, yeni sorunlar çeşitlenerek artıyor ve belediye olarak biz de bu artan sorunlara, çeşitlenen sorunlara ve yeni ihtiyaçlara göre elimizdeki mevcut imkanlarla yeni hizmetler üretmenin, yeni projeler yapmanın daima heyecanı ve diriliği içerisinde olmaya devam edeceğiz. Evet, işimiz bitmedi. Daha çok yapacak işimiz var. Çocuklarınızın bu mutlu günü, bu şerefli günü hepimiz için hayırlı, bereketli olsun. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.